Merhaba arkadaşlar, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün yanımda Berkay ve Onat var. 2 sene önce bir oyunda tekrar beraberdik Shake It'te.
Flip Cup.
Flip Cup yarışmasında. İzlemek için hemen buraya tıklayabilirsiniz bağlantıya. Şimdi bugün onlarla yeni bir challenge yapıyoruz. İkisine de birer dakika vereceğim. Birer dakika içinde PartyTube'a Instagram hesabına en çok takipçi getirene güzel bir kokteyl. Onun dışında bir shaker, bir tane jigger veriyorum. Hazır mıyız? Bravo! Bravo! İlk olarak Berkay'la başlıyoruz. Berkay!
Merhabalar, iyi eğlenceler. Sizden bir ricam var. Instagram'da PartyTube kanalını takip eder misiniz, sayfasını? Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalıdır kendisi. Teşekkürler. Merhaba, iyi eğlenceler. Instagram'dan PartyTube sayfasını takip eder misiniz? Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalıdır kendisi. 3 oldu. Merhabalar, iyi eğlenceler. Instagram'dan PartyTube kanalını takip eder misiniz? PartyTube sayfasını. Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalıdır kendisi. Şu anda da standları var burada zaten. 5. 5 oldu. Merhaba, iyi eğlenceler. Instagram'dan PartyTube kanalını takip eder misiniz? PartyTube sayfasını. Evet. Şu an evet o. Teşekkürler.
Berkay geldi. Onat, sıra sende.
Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalına abone oldunuz mu? PartyTube. Instagram'dan abone olabilir misiniz? Evet, Instagram'dan. PartyTube. Merhaba arkadaşlar. PartyTube'a abone oldunuz mu? Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalı. Bir abone olabilir misiniz rica etsek? Tamam. Evet, doğrudur. Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. PartyTube'a abone oldunuz mu? Türkiye'nin en büyük kokteyl kanalı.
Ben YouTube'dan takip ediyorum.
Tamam. Instagram'dan da abone olur musunuz lütfen? Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler, sağ olun.
Evet, Onat. Kendinden çok emin geldi. <laughs> Çok merak ediyorum şu an. Hazır mı sayılarınız?
Evet.
Hazır.
Bir dakika.
Benim 7.
Kulağıma söyleyecektim ama senin kaç?
Ha.
8.
<laughs> Ama sen 7 dersen adam 8'i.
Yapacak bir şey yok.
Bir dakika, rejiye soruyorum. 7 mi? 8 burası da.
Ona
Ve kazanan Onat.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Şimdi o zaman Onat'cığım sana Şimdi ikinize de çok hızlı bir kokteyl yapıyoruz. Tekila, portakal suyu ve 2 dilim limon. Şöyle batangamsı bıçağımızla da karıştıralım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Şimdi
Şeref efendim.
Onat'cığım, shaker'ın ve jigger'ın da hazır. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Güzel yarıştın. Kazanan Onat. Arkadaşlar bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Shake'de içeriklerimiz devam ediyor. Bravo. Buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.